İnsan hakları mı dediniz? Batı'da insan hakları kavramı yoktur. Human rights, insani sağduyu anlamına gelir. İnsan, belhum adal da olur. Transhümanizmde insan, din, ahlak, gelenekten bağımsız tanımlanır, hatta onun cinsiyeti de yoktur. L G B T bunlar için en temel haktır, haşa. Aman dikkat, balda zehir olmasın. Çünkü bunlar genellikle aoyu altın tas içre sunarlar. Bal da onun suç ortağıdır. Dünyayı insan hakları adıyla demokrasi maskesiyle soyup soğana çevirenler. Kızıl derilileri yok edip, kara derilileri köleleştirip, sarı ırkı sömürürken onlar insanlaşma aşamasını tamamlamamış maymunlardır diyebiliyorlardı. bin dokuz yüz altmış iki yılına kadar Batı'da hayvanat bahçelerinin yanında kızılderilileri, kara derilileri, Tazmanyalıları ve pigmeleri sergiledikleri insanat bahçeleri vardı yahu. Önce insan kavramı da aslında yanlış. Önce hak. Yoksa insan denen mahluk, ekmel mahlukat, eşrefi mahlukat olduğu gibi belhum adal. Yani hayvandan da aşağı olabilir. Bizde hukuku beşer, müdafaa-i hukuk kavramı vardır mesela. Ve insan hakları human rights değil, bir tercüme hatası olur. Bugün gelinen noktada transhumanizm yolunda İstanbul Sözleşmesi'nin çerçevelediği toplumsal cinsiyet kavramı insanın sadece cinsiyetini tartışmıyor. Onu kişi, şahıs, fert olarak tanımlamıyor. Çünkü onun alameti farikası olan geçmişten getirdiği özellikler ve kabulleri vardır. O bir kişilik, şahsiyet sahibidir ve oluşturduğu toplum içinde onun bir parçası olarak, fert olarak karar verebilir. Ferdiyeti, kişiliğini ve şahsiyetini yok etmez. Toplumsal cinsiyet kavramı biyolojik cinsiyeti inkar eder. L G B T I Q artı diye yeni tanımlarla bunlar arasında eşitliği savunur. Bizimkilerse bunlar arasında adaleti savunarak kendilerini akladıklarını sanırlar. Toplumsal cinsiyette cinsiyetin tanımı yerine gender ifade edilir. Bu rezaleti alnımıza kara leke gibi süren bir el var. Daha büyük bir rezalet, insanı birey olarak tanımlamaya çalışan bir ihanet şebekesinin komplosuyla karşı karşıyayız. Birey, din, ahlak, gelenek ki tarih de buna dahil, hepsinden bağımsız bir genomu ifade eder. Neuralink'le esasen o birey artık cyborg olarak tanımlanacak olan insan, Hayvan, makine arası bir nesne olacak. İşte onun için Covid, H E S, maske, aşı var. Bana göre P C R ve Covid yasakları maske, insan hakları ihlalidir. İnsan hakları programı açıklanmadan bu konudaki hak ihlallerine son verilmelidir. Bizim geleneğimizde insan, ünsiyet peyda eden demektir. Yaşadığı zaman ve mekanda olan olay ve nesnelere şahitlik eder ve onları sorumluluğa dönüştürür. Onlara taarruf eder. Allah bizi bunun için yarattı. Bu eylem aynı zamanda bizim için irfana ulaşmak, arif insan olmak için marif yoluyla marifet sahibi olmaya yönelik manevi bir tekabül yolculuğudur. Manevi bir tekamül yolculuğu olacaktır. Bizi Allah'ın halifesi yapacaktır. Onun rızasının tecellisinin vesilesi kılacaktır. Münevver olacağız. Müslüman aydın olmaz, münevver olur. Aydın, aydınlanma felsefesinin ürünüdür. Bizim geleneğimizde insan yedi kişilikten oluşur. Dördü asli, üçü arizi. Asli unsurlarımız, ilk yaratılan ruhumuz, Elestü bezminde Galübeladaki ahitleşme. Allah'la insanın ilk sözleşmesi. O ahdin kadim sandığı insanın kalbidir. O Allah'tan bir nefhadır. Onun hakkındaki bilgimiz çok sınırlı. O azizdir, mukaddestir. İnsanı mukaddes kılan O'dur. Bizi ahirete taşıyacak olan da O'dur. Bize sürekli yaratılış gayemizi anlatan meleklerin makamıdır. Hasta olmaz. Haşa, hele ruh hastalığı diye bir şey hiç olmaz. İkinci kişiliğimiz nefs. Beni ben yapan, beni başkalarından ayıran şey. Eğer hakikatin bilgisinden, yaratılış gayesinden uzaklaşırsak, nefs, o ben, şeytanla buluşur. Ve bir adım sonrasında insan belhum adal olur ve insin şeytanına dönüşür. Üçüncü kişiliğimiz bedenimize hayatiyet kazandıran can. Kanımız, hormonlarımız, enzimlerimiz, vitaminler, mineraller, kas, et, kemik, sinir sistemi vesaire. Organlarımızın hayatiyeti onunla mümkün. Bedenimizin kabiliyet ve kapasitesini belirler. Dördüncü kişiliğimiz akıl. Bizim yönettiğimiz tek fonksiyon bu. Aklımız kadar iman eder, aklımız kadar amel işleriz. Aklın gıdası hakikatin ve gerçeğin bilgisidir. Akıl, diğer kişiliklerden hangilerine dokunursa onu harekete geçirir. Ruha dokunursa ekmel-i mahlukat, eşref-i mahlukat olursunuz.
Terbiye edilmemiş bir nefs akılla birlik olur, vahiy ile bağını kopartırsa belhum adal olur. İnsin şeytanına dönüşür. Akıl ruhla birlikte cana dokunursa sağlıklı bir hayat yaşarsınız. Akıl, nefs, can birlik olursa sağlığımızı kaybedersiniz. Akıl sadece bilgi deposu değil, Kur'an-ı Kerim mücerret bir akıldan değil, faal akıldan söz eder. Aklımız kadar iman eder, aklımız kadar iş yaparız. Dinimiz aklımızdan daha çok olamaz. Çünkü bilmediğimiz bir şeye iman etmiş olmayız. Ama akıl tek başına hakikatin kaynağı ve ölçüsü de değildir. İşte bizi diğerlerinden ayıran temel unsur da budur. Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan gelen insan hakları maskeli özgürlük rüzgarları, L G B T artı ve pedofili, ensest ilişkileri meşrulaştırma çabasıyla estiriliyor. Eğitimleri, medya, sanat, sermaye, siyaset, akademi onların şarkısını söylüyor koro halinde. Promete, Batı'nın ajanı. Aydın, aydınlanma felsefesi ve Illuminati'nin çocuğu. Arif insana, münevvere düşman bunlar. Tarihin en büyük komplosuyla karşı karşıyayız. O milli eğitimin meşalesi hem Promete hem de şeytana bir göndermedir. Promete aslında Tanrı zannettiği şeytandan ışığı çaldı. Meşale onu anlatır. Hani Augustus Tanrı Kral, Tammuz çobanlarının tanrısı. Bizimle ne alakası var? Aydınlanmanın human, humanizmin bizimle ne alakası var? O şeytani ışık insanın nefsini harekete geçirecek. İnsanı dünyanın efendisi yapacaktı. Demiri eritecek, hayvanları korkutacak, onu tanrı kılacaktı. İnsan merkezli dünya böyle bir dünyaydı aslında. Önce insan değil, önce hak. İnsan hayvana haksızlık ederse biz hayvandan yana olacağız. İlahlık ve Rablık taslayan insan, o gerçeğin bilgisiyle kendini her şey zannetti. Oysa hakikatin bilgisi onu gerçek kılacaktı. Allah onu dünyaya gönderirken hakikatin bilgisi yanında gerçeği bilgisini de vermişti. Eşyanın isimlerini ve sırlarını öğretmişti. Hakikatin bilgisinden yoksun bir gerçeklik, sahibini kitap yüklü eşeğe ya da Ebu Cehil'e dönüştürürdü ve o lanetlenirdi. İnsan hakları da yanlış bir tanım. Bir medeniyet kendi tasavvurunu kendi kavram ve kurumlarıyla açıklar. Öncelikle de la ilahe diye başlar, ötekilerden farklılığını alameti farika yani ayırt edici özelliğini öne çıkarır. Bu norm hukuk dayatması bizi bu la ilahe temelli tevhid inanışından uzaklaştırıyor. Bu yanlış bir tanım. İnsan hakkı, hayvan hakkı olmaz. Hak Allah'a izafe edilir ve onun rızasını ifade eder. Kadın hakkı, erkek hakkı, çocuk hakkı, gelin hakkı, kaynana hakkı, işçi hakkı olmaz. Hakka tapan biri, hak nerede tecelli ederse orada durur.
Kadın haklıysa bütün erkekler ondan yanadır. Erkek haklıysa bütün kadınların ondan yana olması gerekir. Eğer hakka tapıyorsa. Hakkın rızasının tecellisinin vesilesi olmak gibi bir imanı varsa. Kendi kavram ve kurumlarımıza muhtacız. Batılı kavram ve kurumlarla kendi yolunuzu tayin edemezsiniz. Bakalım bugün açıklanacak eylem planı bu anlattıklarıma ne kadar benzeyecek? Eğer bu planı açıklayanlar bilim adamları gibi bir zihniyete sahipse ve bize L G B T'ye meşruiyet kazandıran toplumsal cinsiyet ve bireyden söz edeceklerse, kaş yapayım derken göz çıkarmış olurlar ki al başına bir bela daha. Allah korusun. Selam ve dua ile.